En büyük alacak herhalde anne babadan tahsil edilemeyen sevgi.
Bravo. Anne veya babadan eksik kalanı hiçbir partner yerine koyamaz. Hocam ben çalışma yaptım, annemi affettim diyor. Benim böyle gözlerim fal taşı gibi açılıyor.
Öyle mi?
Sen anneni affedeceksin. Sen babanı. Mümkün değil öyle bir şey.
Öyle mi?
Asla. Küçük büyüğü affedemez. Büyük küçükten de özür dilemez ama büyük küçüğe şunu söyleyebilir. Müşfik bir ses tonuyla. Evladım bugün olsa öyle yapmazdım. Çocukların duymak istediği de bir cümle. Ben ömrümde dünyayı gezdim sayılır. Çocuğundan bu kadar alan başka toplum görmedim.
En büyük alacak herhalde anne babadan tahsil edilemeyen sevgi.
Bravo.
O alacağı alamayacağımızı anlamak mı iyileşmenin ilk adımı? O alacakla helalleşmek mi? Yani anne babadan tahsil edilemeyen sevgi için ne yapmamız lazım?
Aha. Burada aile dizimi bu işe acayip güzel bir şekilde cevaz olur. Der ki, şunu diyebildiğimizde mesele tamamlanır. Önce birinci aşama, babandan neler alamadın yaz. Annenden neler alamadın yaz.
Bu maddi manevi mi?
Maddi manevi, sevgi, şefkat, para, destek, bir omuz vermek, düştüğümde kaldırmak. İşte ben gitar çalmak istiyordum ama yanımda durmadılar, kursa göndermediler filan, beni engellediler filan.
Vesaire.
Bunları yazıyoruz. Bir süre bu kağıtla hasbihal ediyorum. Buna bakıyorum. Öfkemi de çıkarıyorum, hüznümü de çıkarıyorum. Bu sağalttıktan sonra bir süre
Ama o arada biraz herhalde yaralarımız kanayacak.
biraz kanayacak, öyle bedava ameliyat yok. O çiziyi yiyeceksin, o kan akacak. Ondan sonra şunu yapacaksın. Ultimate seviye şu, en üst seviye. Annemden ve babamdan aldıklarım bugüne kadar iyi, yeterli ve değerliydi.
Öyle olmasa bile.
Olmasa bile. Bana bunu bu kadar verebildiler. Biz işte aile dizimi çalışmalarında anne ve veya babanın neden veremediğini gösteriyoruz çocuklara.
Çok güzel.
O zaman işte empati kuruluyor. Empati kurulunca anne babayı olduğu gibi alabilmenin önü açılıyor. Aile dizimi hep söylüyorum, ben uleması olarak konuşuyorum. Çocuklar arasında ayrım yaptığımızda, burada çocuklar arasında bir çocuk anneye bir çocuk babayı seçtiğinde, seçtirmek zorunda bıraktığında ebeveyn filan, burada ne oluyor? Huzursuzluklar olmaya başlıyor. Dolayısıyla anne ve veya babadan alamadığımızın tahsilatını 30'lu 40'lı yaşlarınızda artık bunları bırakmak lazım. Çünkü alamayacaksın. Alamayacaksın.
Telafisi yok değil.
Telafisi yok.
Anne baba hayatta olsa bile.
Ve en büyük hata ne biliyor musunuz? Altını çiziyorum, bold ve italik söylüyorum. Anne veya babadan eksik kalanı hiçbir partner yerine koyamaz. Aşkından ölse öyle bir gücü yok.
Elindeki enstrüman aynı değil çünkü.
Anlatabiliyor muyum? Bu her zaman böyledir.
Anne baba hayatta olsa
Olmasa, olsa
onlardan o çocuklukta alamadığımızı alamayacağız. Bunu kabullenelim diyorsun.
bunu kabullenelim. En azından bir fakir tesellisi olacak. En azından bana hayat verdiler.
Şunu yapanları görüyorum. Anne baba hayattaysa eğer bu farkındalığı biraz yaşayanlar bazen hesap soruyor. Faydası olur mu? Neden bana çocukken öyle yaptın?
Valla bakın bir şey söyleyeyim. Ben kendi tarzım itibariyle söyleyeyim.
Hı hı.
Bu hesabın sorulmasını isterim saygıyla.
Hı hı.
Dikileceksin karşısına ve diyeceksin ki arkadaş böyle böyle olduğunda sen böyle yaptın.
Hı hı.
Böyle böyle olduğunda sen böyle yaptın.
Evet.
Bana şimdi bir gözümün içine bakarak bir şey yap diyeceksin. Çoğunlukla bir işe yaramayacak. Öfkeniz katlanacak. Çünkü yarısı diyecek ki öyle bir şey olmadı.
Yüzleşmeyecekler.
Yüzleşmeyecek. Yarısı diyecek ki şimdi ne sırası mı ne karıştırıyorsun. Bir kısmı diyecek ki öyle yaptım. Bugün olsa gene öyle yaparım. Çok az bir kısmı diyecek ki evladım ben bunu zaman zaman düşündüğümde ben hala mahcup hissediyorum kendim.
Keşke yapmasaydım.
Buna da bilgi ebeveyn deniyor.
Çok az.
Çok az. Bugün olsa öyle yapmazdım, emin ol. Bakın büyük küçükten özür dilemez. Aile dizimi bu konuda çok nettir. Özür dilenmesini beklemiyoruz zaten biz. Mesela bazen bize geliyorlar işte o merdiven altı çalışmalardan gelenler.
Aha, aha.
Hocam ben çalışma yaptım, annemi affettim diyor. Benim böyle gözlerim fal taşı gibi açılıyor.
Öyle mi?
Sen anneni affedeceksin. Sen babanı, mümkün değil öyle bir şey.
Öyle mi?
Asla. Küçük büyüğü affedemez. Büyük küçükten de özür dilemez. Ama büyük küçüğe şunu söyleyebilir. Müşfik bir ses tonuyla. Evladım bugün olsa öyle yapmazdım. Çocukların duymak istediği de bir cümle bu. Bu kadar. Bunu çocuklarınızdan esirgemeyin. Erenköy'de 2 tane daire bırakana kadar bunu ver. Bak o çocuk gider 3 daire yapar kendine zaten.
Çocuklara hiç ihtiyacı olmayan bilgiler verilmiş kuşaklar boyu. Ablam kardeş istemiş, o yüzden beni yapmış.
Ya.
İşte abimle ablamla benim aramda annemin 4 tane kürtajı var. Mesela bu bilgiyi bir çocuğa niye verirsin?
Aa,
Seni ben aslında hiç istemiyordum ama işte baban çok ısrar etti.
aynen.
Anneannem
Düşürmeye çalıştık.
dedi ki sen doğur ben bakacağım.
Hı.
Babaannen dedi ki verin bana ben.
Tam hastaneye gidiyorduk, yoldan geri döndük.
Heh, evet.
Yani
Bu bilgileri ne yapsın şimdi bu insanlar?
<laughs> bu son derece faydasız, hatta zararlı ve gereksiz bir bilgi.
Evet. Peki diyelim aldı sistemine bunu.
Bunu aldıktan sonra yıllarca değersizlikle işte uğraşacak. Kendini değerli hissetmek için bir takım ilişkilere girecek çıkacak. Bir takım ortamlara girecek çıkacak. Ya anca kendini zengin, güçlü, başarılı bilmem ne olduğunda değerli hissedecek. Ya palyatif şeyler bunlar. Geçici. Ondan sonra al işte değersizliğin iktidarı Türkiye.
Evet.
Kadınların çok söylediği bir şey, erkek istiyorlarmış beni. O yüzden ben babamın hep erkek gibi büyüttüğü kızıydım.
Tabii adam bir de sonra söylüyor. Benim kızı askeriye koy diyor.
Ha tabii.
2 ay kalsın kızı olan kız tövbe. Bu kadıncağız 20'li yaşlarında miyomdu vesaireydi garibim, ne olacak? Öyle bir sen atıfta bulunmaz, öyle bir mesaj vermez, öyle bir enerji beslemezsen vücudunda uğraşırsın ondan sonra.
Tabii. Evet, çok doğru.
Çünkü kadınların beden ilişkileri erkekler gibi değil.
Öyle mi?
Kadın anında, yani her kadın bedeninde ne olsun, yani ayak küçük parmağın üstünde karınca yürüse hisseder. Biz bazen sağa sola vuruyoruz.
Erkekler?
Ben eve bir geliyorum, kolum kanamış. Nerede kanadığıyla ilgili fikrim yok. O kadar kopuğuz bedende. Çünkü o kadar çok travma yaşadık ki bedenimizden kopmaya başlıyoruz. Erkeklerin dayanabilmesi bu yüzden biraz.
Hı.
Çok fazla travmamız olduğu için.
Erkekleri çok sakatlayan bir coğrafya burası bana sorarsanız.
Çocukları, erkekleri ve kadınları.
Zaten geriye ne kaldı?
Ne kaldı?
Hayvanlar.
Ben ömrümde dünyayı gezdim sayılır. Çocuğundan bu kadar alan başka toplum görmedim. Çocuktan alıyoruz ya. Vermemiz gereken varlıktan biz alıyoruz. Orta Doğu'yu işaret ediyorum. Annesine mutfakta yardım etsin, babasına atölyede bilmem ne yapsın. Zengin biriyle evlensin, başlık parası gelsin.
Anne babalarımız hiç çocuk olmamış neredeyse.
Hiç. Nasıl olacak?
Benim annem şey diyor. Ben Blue Çağ diye bir şey duymadım diyor.
Anca işte kentte yaşayanların bir çok küçük bir azınlığın gene yoktu işte.
Duymamış yani. Annem kentli mesela yani işte yoktu diyor yani.
Orada da
Biz hiç öyle bir şey <laughs> bilmedik diyor. İşte mesela şimdi çok normal bir şey. Babalar bile kızlarına işte regle olduysa gidip eczaneden pet alabilir.
tabii.
Bu da dünyanın en normal şeyidir.
Ama şimdi poşete konuyor galiba. Ayıp olmasın.
Tabii o başka sayıklarla <laughs> yapılıyor. O ayrı ama yani mesela annem diyor ki yani ne münasebet, ağrı, sancı, ya şöyle bir şey mümkün değil.
Ya Anadolu'da ona bakarsanız kızın ilk renginde şöyle bir gelenek var. Çoğunda tokat.
Tokat atıyor. Ama erkeğe sünnet düğünü yapıyor.
İşte erkeği de süslü püslü prens gibi giydiriyorlar öyle elde asaları filan.
Tabii.
Ben sünnet düğünde bir hediye geldi bana.
Düğünde gelmemiştir. <laughs>
Ömrümde görmedim ben öyle bir şey yani. Saatler, kıyafetler, toplar, kramponlar, bilgisayarlar. Yani Commodore 64 oyunları. Ben o çağdayım. Yani şey diyordum yani ben haftaya bir daha yapalım. <laughs> Biraz bırak da <laughs> ben bunu yıllara yayayım. Ya öyle bir şey olamaz yani. Hani işte o fotoğraflarım var. Pelerinler, tüylü tüylü.
Tabii, tabii, tabii.
Bilme işte Nişantaşı'ndan gelip.
Ama hiçbir kız çocuğu regle oldu diye kutlanmadı. Gerçi şimdi anneler yapıyorlar.
Kadim kültürlerde aslında o adolesan döneme geçiş daima kutlanıyor. Bildiğim kadar Yahudilerde böyle bir gelenek var.
Musevilerde pardon. Bir de bazı bir takım kabilelerde filan hala oluyor ama genelde böyle bir şey olmuyor ama onurlandırılması lazım.
Evet. Ne kadar sakatlanmış olursak olalım ama hikayeyi baştan olmasa bile kendi sözcüklerimizle yazma şansımız var. Değil mi? Yani ne kadar tahsil edemediğimiz sevgi olsa da anne babamızdan sevmeyi, sevilmeyi her yaşta öğrenebiliriz, değil mi?
%100 filozof diyor ya, biz dünyaya fırlatılmış varlıklarız.
Evet.
Dolayısıyla dünyaya, hayata maruz kalıyoruz.
Evet.
Bu bizim seçimimizle geldiğimiz bir yer değil. İşte bir kadınla bir adam bir araya geliyor, bir şey yapıyorlar, biz geliyoruz. Sonra bir 4-5 yıl sürüyor nereye geldik filan onu anlamak, ayağa kalkıp konuşmak, çişimizi kakamızı tutmak filan. Dolayısıyla biz hayata maruz kalıyoruz. Mutluluk dediğiniz şey yapılması, çabalanması, üretilmesi gereken bir şeydir. Doğasında insanın neşe olur.
Hı hı.
Neşemizi her zaman koruyabilmemiz, mutlulukla ilgili daha az şeyin peşinden koşmamız gerektiğini düşünüyorum ben. Dolayısıyla hayatta düşeceğiz, kalkacağız. Bir şekilde o volatilite hayatın en büyük zevki zaten. Böyle öğreniyoruz. Her yaşımızın acemisiyiz. Bu hepimiz için geçerli. Ben şimdi bu yaşlarımı deneyimliyorum. 5 sene sonra dönüp baktığımda ya keşke şöyle yapsaydım diyeceğim. Bu yaşamın doğalında olan bir şey. Dolayısıyla hayat ne olursa olsun biz ağaç değiliz, hareket edebiliyoruz.
Evet.
Kendinizi en iyi nerede ifade ediyorsanız, en iyi nerede mutlu oluyorsanız filan, hala da anam beni görmedi, babam beni sevmedi, ilkokul öğretmenimin attığı tokadını, ya her yer psikolog artık, hadi anamızın babamızın yoktu. Çok da yetkin başarılı arkadaşlarım da var benim. Arkadaş gidin şu ilkokul öğretmeninizle, ilk sevgilinizle, ananızla, babanızla ve kardeşinizle geçirdiğiniz travmaları atlatın. Hafif bir şekilde şu hayatı artık böyle duyumsayın yani.
Devam.
O yüzden ben her şeye rağmen neşem yerinde, üretmeye devam ediyorum, sevmeye devam ediyorum, yenilmeye devam ediyorum. O son gün gelene kadar da böyle devam edecek.
Harika. Çok güzel dediniz. Bugün sizinle söyleşiye gelmeden önce çok hoşuma giden bir cümle okudum. Instagram'da kaydettim. Size de hatta okuyayım istedim. Mutluluğun trajedisi modern mutluluk kavramının insanları sistematik olarak mutsuzluğa sürüklemesidir demiş Wilhelm Schmidt. Çok hoşuma gitti.
Ya.
Yani bu çarka da çomak sokabiliriz. Bu da bizim elimizde.
Tabii ki. Tabii ki ve aslına bakarsanız bu çarkı o çomağa sokmak çok da eğlenceli.
Çok da eğlenceli değil mi?
Çok.
Bence de. Evet. İnanın hani bu videolar bu anlamda bir kişiye bile hizmet ediyorsa ben kendimi dünyanın en mutlu insanı sayıyorum. Çok teşekkür ediyorum sevgili Tuna Tüner.
Rica ederim.
Yakında var mı bir turne, onu sorayım. Belki Buradan paylaş.
Nisan'da olacak sanırım Paris'imiz ve yine Orta Avrupa turumuz olacak.
Harika. Herhalde Instagram'dan takip edebilirler. Türkiye'de yok mu bir turne? Türkiye'de de yapın ya.
Türkiye'de sanırım sonbaharda olacak ama 20 Mart'ta Bakırköy Hop sahnede bir Köklerimiz Mirasımızdır.
Harika.
İşte seminerim, gösterim gibi bir şeyim olacak.
Aha.
Ona beklerim herkes.
Harika. 20 Mart'ta Bakırköy'de izleyebilirler. Tekrar teşekkür ediyorum.